Japonya'da 11 Mart 2011 tarihinde depremin ardından gelen tsunami ile zarar gören Fukushima Daiichi nükleer santralinde reaktörler soğutulamadığı için bir patlama meydana gelmişti. Tarihinin en büyük depremini ve tsunamisini yaşayan Japonya yeni bir sorunla karşı karşıya kaldı. Nükleer enerji ne kadar güvenli? Şimdi gelin önce nükleer enerjiyle nasıl elektrik üretiliyor buna bakalım. Nükleer enerji aslında doğada hep vardı. Radyasyon iç dönüşüm geçiren atomlar tarafından yayılan, boşlukta ve madde içerisinde hareket edebilen bir enerjidir. Radyoaktiflik aslında atom çekirdeğinin yapısıyla ilgilidir. Radyoaktivite sonucunda alfa, beta, gamma ve X ışınları ortaya çıkar ve bunlar etkileşime girdiği canlı ve cansız formların yapılarını bozabilirler. Canlılar belli bir seviyeye kadar radyasyona dayanabilirler ama fazlasında mutlaka zarar görürler. Radyoaktivite konusunda William Röntgen, Pierre ve Marie Curie çifti ve Henri Becquerel'in çalışmaları öncü oldu. İkinci Dünya Savaşı'nda Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bombalarla da nükleer enerjinin gücü ispatlandı. Savaştan sonra da nükleer enerjiyle elektrik üretilebileceği fikri Amerika'da yaygınlaştı ve bununla ilgili çalışmalara başlandı. Nükleer santral denen ve radyoaktif enerjiden elektrik üreten tesisler aslında şöyle çalışırlar. Eğer radyoaktif bir tepkime ile suyu ısıtabilirsek, ısınan suyun buharı ile de elektrik üreten türbinleri döndürebiliriz. Asıl soru şu: radyoaktif tepkimeyi nasıl elde edeceğiz ve onu nasıl kontrol edeceğiz? Çünkü onu kontrol etmezsek veya edemezsek şu olur. Nükleer tepkime aslında bir zincir tepkimesidir. Yani ard arda ve sürekli olan atomik çarpışmalardır. Bu süreçte gerekli malzemeler şunlar: Uranyum 235 atomu ve nötron. Eğer nötronları uranyum atomlarına yaklaştırırsak, nötronlar uranyum atomlarının çekirdeğini parçalar. Bu tepkime ile ortaya 2 tane uranyum atomu, 3 nötron ve gama ışını çıkarken bir de yanında ısı çıkar. İşte o ısıyı alıp suyu buhara dönüştürerek elektrik üretiminde kullanmak mümkün. Ne kadar da basit anlattım. Hemen bir canlandırma izleyelim. Şu masada gördüğünüz fare kapanları ve masa tenisi toplarına iyi bakın. Toplar uranyum atomu olsun. Şimdi bu sakin yapıyı bir uyarıcı ile bozalım. Bakalım neler olacak. İşte bu gördüğünüz karmaşa, bu gördüğünüz ard arda ve sürekli olan olaylar zincir tepkimesi olarak tanımlanır. Şimdi geliyoruz asıl soruya. Nükleer enerji yenilenebilir mi, yenilenemez mi? Bir enerji kaynağının yenilenebilir olması için enerjinin kendisinin atık çıkarmaması gerekir. Güneş, rüzgar, dalga enerjileri gibi. Bir de bazı enerji kaynakları doğru yönetilince yenilenebilir sayılırlar. Jeotermal enerji ve hidrolik enerji gibi. Bir enerji kaynağının yenilenemez olması için doğada tükenen ve atık çıkaran bir yapısı olmalı. Kömür, petrol ve doğalgaz gibi. Şimdi de soru cevap yaparak nükleere bakalım. Nükleer santral için hangi madde gerekiyor? Radyoaktif maddeler. Bunlar doğada sonsuz mu bulunur, sonlu mu? Sonlu.
Doğada kolay mı bulunur, zor mu? Zor. Nükleer atık konusuna gelelim. Nükleer enerjide atık çıkıyor mu? Evet. Atıklar nasıl yönetiliyor? Okyanusların derinliklerine atmak, yer altına gömmek, yer altında depolamak veya bekletmek. Radyoaktif atıklar atık olduktan sonra da doğaya zarar veriyor mu, vermiyor mu? Veriyor. O halde nükleer enerji yenilenebilir bir enerji değil. Peki bu yenilenemez nükleer enerji kaynağının hiçbir avantajı yok. Var tabii ki de. Yüksek elektrik üretme kapasitesi var. Diğer yenilenemez enerji kaynaklarına göre karbon salınımı daha az. Tek başına birçok elektrik santralinden daha fazla elektrik üretebiliyor. Doğru yönetilirse, doğal veya beşeri afetler olmazsa güvenilebilir bir enerji. Ama bu avantajların da bazı riskleri var. Nükleer enerji santrallerinde kullanılan radyoaktif malzemeleri öyle pazardan bulamazsınız. Nükleer enerjinin kendisi çok pahalı bir yatırımdır. Santralin ilk kurulumu, işletme ve atık bertaraf etme maliyetleri yüksektir. Teknik ve bilimsel süreçler barındırdığı için nitelikli iş gücü ve uzmanlık gerektirir. Nükleer santrallerin sadece bir defa bozulma hakkı vardır. Onda da felaketler ortaya çıkar. Yani nükleer enerjinin güvenilebilirliği nükleer enerjiden zarar görene kadardır. Fukushima Daiichi'deki patlamanın nedeni depremin ardından gelen tsunami dalgalarının nükleer tepkimenin gerçekleştiği bölümleri soğutacak sisteme zarar vermesiydi. Çernobil'deki patlamanın nedeni ise standart kontrollerde yaşanan aksaklıktı. Fukushima Daiichi nükleer santralini yöneten Japon şirket ise bu olaya asla ihtimal vermiyordu. Çernobil'de de Ruslar ihtimal vermiyordu. Demek ki ihtimaller her zaman insanlar tarafından kontrol edilemiyor. Bir de şöyle bir şey var. Ne zaman biri nükleer enerjiyle ilgili bir video çekse hemen şu soru sorulur. Nükleer karşıtı mısın, nükleer destekçisi misin diye merak edilir. Ben kontrolsüz enerjiye karşıyım. Etkileri, sonuçları, zararları düşünülmeyen, toz pembe gösterilen şeylere karşıyım. Bir bölgeye rüzgar türbinleri kurduğunuzda da oraya zarar verebilirsiniz. Güneş panelleri döşediğinizde de. Daha büyük bölgelere zarar vermek istiyorsanız kömürlü termik santral kullanabilirsiniz. Ama çok çok büyük bir alanı, doğayı, ekosistemi ve insan sağlığını risk etmek ve olası felaket sonucunda yüzyıllarca sürecek etkiler yaşatmak istiyorsanız benim tavsiyem nükleer santral olur. Çünkü nükleerin riski az gibi gözükse de radyoaktif sızıntı veya patlama durumlarında etkileri çok çok büyük olur. Bu riski almaya değer mi? Dünyada yüzlerce nükleer santral var. Birçoğu eski teknoloji, birçoğu yeni. Ama teknolojiye olan güvenimiz bazen bizi yanıltıyor. Çünkü nükleer enerjide haşır neşir olduğumuz şey atomun kendisi. Doğanın en büyük enerjisiyle uğraşmak ne kadar mantıklı, ne kadar güvenli. Çözümün ne hocam? Elektrik ihtiyacımızın çözümü daha fazla elektrik santrali kurmak değil. Tıpkı trafik sorununu çözmek için daha çok yol yapmanın o sorunu çözmeyeceği gibi. Bir şey fazlalaşınca sorunları artıyor. Ben çözümü enerji tüketimini azaltmak ve dengede tutmak olarak görüyorum. Böylece var olan enerji santrallerinin sayısını arttırmadan, yeni risklere girmeden elektrik ihtiyacımızı karşılayabiliriz. Bununla birlikte yenilenebilir enerji kaynaklarıyla elektrik üreterek yenilenemez enerji kaynaklarından tek tek vazgeçmeliyiz. Böylece doğayı ve insan sağlığını riske atmadan enerji ihtiyacımızı karşılayabiliriz. Yakın zamanda 2 Mart 2021 tarihinde şöyle bir haber geçti. Japonya'daki Fukushima nükleer felaketi sırasında başbakanlık yapan Naoto Kan zamanında Türkiye'ye gelip Türk yetkililere nükleer enerjiyi güçlü bir şekilde tavsiye ettiği için pişman olduğunu söyledi. Haberin devamı açıklamalarda, yorum sizin. Herkese iyi çalışmalar, hoşça kalın.